Yüreğimdeki kalp kırıklarını yılların yorgunluklarıyla birlikte kaldırıp atmak, sonsuzluğa bırakmak isterdim. Öyle çok, öyle çok isterdim ki artık sükunetle yaşamayı. Hangi zamanlar olmadı ki acımasın bu yüreğim. Yüreğimin kanayan yaralarını, kalp otağında biriktirdiğim acılarını, sensiz boşluklarda yok olmasını isterdim. Soğuk rüzgarların artık bana doğru esmemesini, yağmurların artık beni de ıslatmasını. Ne çok isterdim yüreğim, yaşanan acıların yaşanmamasını. Ne çok isterdim. Hayatımdan keşkeleri çıkarmayı, umutların bir yağmur olup üzerime yağmasını. Çok mu geç kaldın yüreğim? Çok mu geç? Dualarımı Rabbime kuş kanadıyla gönderdim. Yoksa, yoksa o kuş mu geç kaldı? Yoksa, yoksa benim çilem mi dolmadı? Yoksa daha vakti mi gelmedi huzurların? Yoksa geldi de ben mi kıymet bilemedim? Hayata karşı dimdik ayakta mı duramadım? Yoksa ben, yoksa ben bu hayatı taşıyamadım mı yüreğim? Bu hayatın yorgunluklarına katlanamadım mı? Çareler bulamadık mı? Yoksa, yoksa çare olamadık mı? Hüzünleri sonsuzluğa bırakamadık mı? Yoksa, yoksa cesur mu olamadık bu hayata? Yüreğimiz için yaşayamadık mı? Hep incittiler mi seni yüreğim? Ömrünün taşlı yollarında. İsterdim, o kadar isterdim ki acıları bitirmeyi. Kaç vurgunlar olacak hayatımda daha? Daha kaç kurşun saplanacak bu yüreğime? Yeter diyecek mi bu hayat artık? Yeter artık, bitsin. Bitsin bu yorgunluklar. Bitsin.
Yeniden ayağa kalkmayı becerebilecek miyim? Bu yorgun yüreğim bunu da atlatabilecek mi? Öyle çok isterdim ki yüreğim, biriktirdiğim acıları defnetmek isterdim. Artık bu acı bitsin, bu çile dolsun isterdim. Kapıların aralanmasını isterdim güzelliklere. Daha gidecek çok yolumuzun olmasını isterdim be yüreğim. Sonsuz mutlulukların doğmasını isterdim yorgun yüreklere. Artık, artık bizim için de, bizim için de güneş, bizim için de doğsun isterdim. Ama bir gün bu güneş bizim için de doğacak. Bizim için de.
Yüreğin sürgün mü? Kalbin hangi diyar? Kaybolmuşum denizinde, gözlerin hangi liman? Tutuver ellerimi, bırakma sakın. Yüreğime iyi bak, incitme sakın. Tutuver ellerimi, gözlerime bakın. Yüreğime iyi bak, incitme sakın.